Merhabalar. Bugün de size kampanyayla fiyatının indirime girdiğini öğrenince Klasik Jawa'nın iki bin yirmi üç modelini çekip göstermek istedim. Malumunuz bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından alıntı ve üretilen bir marka olan Jawa üç yüz C C'lik bu klasik üç yüz C L modelini yenileyerek, modern hale getirerek yeni emisyon kurallarında ve bazı iyileştirmeler yaparak bizlere yeniden sundu. Bu motor yirmi üç beygir, yirmi beş Newton gibi bir torka sahip, su soğutmalı ve önünde A B S disk bulunan, hatta Bosch'un fren sistemini kullanan, fakat isim olarak da Bayre, Baybre olarak adlandırdığı güzel bir motosiklet arkadaşlar. Malumunuz önceden iki zamanlıydı bu motorlar çıktığında. Yine Antalya Hobby Fest videomda birçok eski Jawa'ları sizlerle paylaşmıştım. Merak edenler, bu motorlara hayran olanlar, hasta olanlar da yine Hobby Fest videomu izleyebilir. Bu motorda havalı süspansiyon kullanılmış. Önde güzel bir süspansiyon var. Dediğim gibi ön tekere disk ve A B S. Arkada klasik kampana stili var. Hani büyük bir su radyatörü koymuşlar arkadaşlar motora. Arkasına yetmemiş soğutucu fan koymuşlar. Bu da yetmemiş, egzozları güzel nikelajla muhafaza altına almışlar. Hem klasikten ödün vermemişler, hem rengi anlamında hem görseli anlamında, ama biraz da donanım ve teknoloji eklemişler. Klasik ters kadran kullanılmış fakat bir tane dijital saat ve bilgi ekranı konumlanmış. Güzel bir kütük dizaynı var. Yine kütüklerde Jawa ibaresini görebiliyoruz. Aynaları son derece şık. Rengi görüyorsunuz. Ne, çift silindir, çift çıkış, üç yüz C C'lik bir motor bloğu var. Gayet şık motor. Bir de siyah rengine bakalım. Yani güzel, kaliteli ve kalın bir zincir aktarması var. Bu fi-, motorun fiyatını arkadaşlar şu an Haziran'ın, düzeltiyorum, Temmuz'un ilk haftasındayız. yüz doksan dokuz bin T L'den veriyorlar arkadaşlar. Yani bu motor için iki yüz yetmiş dokuz bin lira gibi bir fiyat etiketi vardı. Yani bu motoru bu hafta belki Temmuz sonuna kadar yüz doksan dokuz bin lira nakitten vereceklerini söylediler. Bayağı da güzel bir indirim olduğu için de sizlerle paylaşmak istedim.
Yani klasik olduğu için <laughs> led aydınlatma kullanılmamış. Yani şahsen ben olsam aydınlatmanın iyi olması için H dört kullanılan ampulleri L E D'le değiştiririm. Yine sinyalleri aynı şekilde ama bunlar retro ve klasik. O yüzden dönemine uygun bu şekilde yapılmış motor. Evet, şu an cold start yaptık sizler için, rica ettim. Yani dört zamanlı, eskileri biliyorsunuz iki zamanlıydı bunun. Çift silindir dört zamanlı olarak. Yani torku beygirinden çok arkadaşlar. yirmi üç beygir, yirmi beş tork.
bin dokuz yüz elli beş bin doksan.
Evet. yüz doksan dokuzdan veriyorsunuz ha abi.
Evet.
iki yüz yetmiş dokuz binden. Gayet gayet uyguna gelmiş. Gördüğünüz gibi burada odada yapmış olduğu kilometre değeri. Bunu sıfırlayabiliyorsunuz. Koltuk altı açılıyor mu abi?
Satılmaz.
Açılmıyor. Tamam. Belki dedim orada bir ufak sigorta röle kısmı için açılabilir bir durum var mı diye. Arka ayaklıkları da güzel kaydırmaz yapmışlar. Yani biraz gaz versem, oh, kurşunsuz doksan beş kokusu geliyor buram buram. Eski iki zamanlılardaki pat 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 yağ ve ek-, yakıt kokusu değil de doğrudan doksan beş F'tan benzin kokusu. Biraz egzoz sesine bakalım. Gayet güzel tok bir motor sesi var arkadaşlar. Deri koltuk kullanılmış. Muhtemelen suni deri, Bindex gibi. Ama Antalya sıcağında kılıfsız zor. Ve bu motorda da ne öğrendik? Ya yakıtımız bitti ya da kesicimiz var. Kapattı kendini. Bu konudaki özelliğini bilmiyorum. Web sayfası yazmamış çünkü. Özetle yirmi üç beygir, yirmi beş tork, çift silindir, dört zamanlı, önlerde A B S disk, Bosch fren sistemi kullanıyor. Arkada klasik kampana. seksen bin lira gibi bir indirim. Büyük bir su soğutucu radyatör. Yetmemiş arkasına güzel bir soğutucu fan. O da yetmemiş güzel bir nikelaj egzoz koruması, motor bloğu görseli. Güzel şık bir motor olmuş. Almak isteyenler için de Tezak Motor'da yüz doksan dokuz bin liradan yardımcı olacaklar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.